Psikoloji alanında Türkçe'ye çevrilmiş ve oldukça beğenilen 15 kitabın açıklamaları. 1. Hızlı ve Yavaş Düşünme Kahneman. İnsanların nasıl düşündüğünü ve karar aldığını inceleyen bir kitap. Hızlı ve yavaş düşünme süreçlerini anlatıyor. 2. İnsanın anlam arayışı. Hayatta anlam bulmanın önemini vurgulayan ve yazarın toplama kampı deneyimlerinden çıkarak yazılmış bir eser. 3. Düşlerin yorumu. Rüyaların bilinçaltı ile olan ilişkisini araştıran klasik bir psikoloji kitabı. 4. İknanın Psikolojisi Cialdini. İnsanları ikna etmenin ardındaki psikolojik prensipleri açıklayan bir kitap. 5. Alışkanlıkların Gücü Duhigg. Alışkanlıkların nasıl oluştuğunu ve değiştirilebileceğini anlatan bir eser. 6. Duygusal Zeka. Duygusal zekanın daha önemli olabileceğini savunan ve bu kavramı detaylandıran bir kitap. 7. Akış, Mutluluk Bilimi Csikszentmihalyi. Akış deneyimini ve bu deneyimin nasıl mutluluk ve tatmin getirdiğini açıklayan bir kitap. 8. Sessiz. Konuşmadan duramayan bir dünyada içe dönüklerin gücü. İçe dönük bireylerin gücünü ve bu özelliklerin değerini vurgulayan bir eser. 9. Beden Kayıt Tutar Bessel van der. Travmanın beden ve zihin üzerindeki etkilerini inceleyen bir kitap. 10. Tutku, Azim ve Başarının Sırrı. Başarıya giden yolda tutku ve azmin önemini anlatan bir kitap. 11. Bizi Neler Eder? Bu, İnsanların neyle ve nasıl oldu? Bunu bilimsel temellerle açıklayan bir eser. 12. Çizginin Dışındakiler. Başarının sıradışı yollarını ve faktörlerini inceleyen bir kitap. 13. Sosyal Hayvan. İnsanların sosyal davranışlarını ve bu davranışların arkasındaki psikolojiyi anlatan bir eser. 14. Başarının Sırrı. Yeni bir başarı psikolojisi ise, sabit zihniyet ve gelişim zihniyeti kavramlarını tanıtan ve başarıyı nasıl etkilediklerini açıklayan bir kitap. 15. Düşünmeden Düşünebilmenin Gücü. Ani kararların ve sezgilerin ardındaki bilimsel temelleri anlatan bir kitap.